Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size dinozor anlatacağım. Çok güzel. Şimdi ilk dinozorumuz T-Rex. Şu bunun bağırışı "Vaa!" diye bağırıyor. Mesela dişleri çok sivridir. Bu T-Rex. Ama aslında dinozorlar yeşil olmaz. Bunu yeşil gösteriyoruz. Bu süngerden. Triceratops'a geçtik. Triceratops diye bağırıyor. Şimdi onun özelliği şu. Boynuzlarıyla, şurada boynuzları var görüyorsunuz. Gözü var. Gözü. Az beni yiyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor sen onu anlat.
Şimdi, şimdi bakın şimdi bu boynuzlarıyla öldürüyor. Size anlatacağım şey Mahmut. Mahmut
Bir dinozor.
Bir, bir zürafa. Bu da dans ediyor. Bunun özelliği bu. Halay çekebiliyor.
Evet, sen diğer dinozoru göster.
Bu, bunun adını bilmiyorum arkadaşlar. Ee, şu göstereyim.
Onun adı Bırabıt tıt tıt tır mı?
Hayır arkadaşlar. Abim yanında göstereyim.
Sen anlat.
Ee, abim yanında. Ee, bir de bu bunun adını bilmiyorum. O yüzden tüküren dinozor diyorum. <laughs> Zehirli tükürüyor. Şimdi bu da yiyebiliyor böyle.
Tamam, biz videoyu bitirelim mi?
Bir de bağ bağırması şöyle.
Hadi tamam, biz bitirelim. üç, iki, bir.